Evet, Real Görece 3'te 3 yaptı. Kayıpsız gidiyor.
Evet.
İyi başladılar gerçekten. İyi de oyunlar kazanmayı başardılar. Sette Diavoli farklı geçtiler. Gol olup yağdılar. Kadir abi, seninle başlayalım. Neler söyleyeceksin? Zorlanmadığım bir maçtı.
Zorlanmadım başta. İlk rakip iyiydi ama biz daha iyiydik. Arkadaşlar daha iyiydi. Bir de genç bir yetişkin değiller gençler. Ama iyi top çıkarttılar.
Tecrübenizle konuştunuz diyorsun.
Evet.
Peki kaptanım, sana dönelim. Gürcan abi, sonradan girdin, 3 gol. Farka ortak oldun diyebiliriz.
Çok gol kaçırdım. Arkadaşlara teşekkür ediyorum. <laughs> Gene yılmadılar pas atmakta. <laughs> 3 tane golü bulduk. Sağ olsunlar. 2 senedir ilk kez daha gol attık. Kaleyi bulduk. <laughs> Rakip buldu. Arkadaşların ayağına sağlık. Karşı takımımızın da ayağına sağlık. Centilmen bir maç oldu. Birbirimizi üzmedik. Devam etmek istiyoruz.
Peki, teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. İyi oynuyorsunuz gerçekten.
Ercan kardeşim.
Ercan abiyle devam edelim.
Sen de geç.
İsmail abi beraber versinler röportajlarını, sonlandıralım.
Arkadaşların hepsinin ayaklarına sağlık. Hocam güzel maçtı. Daha yeni olmamıza rağmen daha da güzel maçlara imza atacağımıza inanıyorum. Takım daha çok iyi alışacak birbirine. Arkadaşların ayaklarına sağlık. Herkese teşekkür ederim.
Teşekkürler. Biz de teşekkür ediyoruz.
Rakip takım arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Gerçekten aslında ilk başta çok iyi başladılar. Sonradan arkadaşlarımın bir tanesi sakatlandı. Zaten eksik oynadılar. Onun avantajıyla biz de biraz tabii fark yaptık işin açıkçası. İyi maç oldu ama biz biraz daha tabii antrenman maçı gibi oldu. Rakibe özellikle teşekkür ederim. Sağ olsunlar. İyi akşamlar.
Teşekkürler, iyi akşamlar abi.